Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Newer Super Mario Bros. Wii'ye devam ediyoruz. Şimdi en son böyle bir yerde kalmıştık ama bu seviyeleri bitirdiğim gibi görünüyor değil mi? Evet, çünkü daha önceden bu videoyu çekmeye kalkıştım. Yine o fail'i yaşadık. Ama olsun. Ama o videoyu kesinlikle izlemenizi istemem diye düşündüğüm için yeniden çekeceğim. Ama bu arada şöyle bir sürü şey de biriktirdim. O yüzden daha dikkatli dikkatli başlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi böyle bir seviyede kalmıştık. Hatta onun gizli çıkışı da bir düğmeye götürüyor. Neyse hadi o zaman başlayalım. Evet, diğer bölümde kötü oynamıştım. Şimdi sakin oynayacağım. Başladık. Uzaydayız yine. Şöyle dönme hareketini kullanmak lazım. Şu soru işaretleri var. Hop, bir tane daha bundan. Tamam, pek ihtiyacımız yok şu anlık. Hatta fırfırımız da var ki aslında onu da kullanabiliriz. Dur şöyle dikkatli. Hoppa. Tamam şöyle hop bili. Tamam, bir daha yapacağız öyle. Hoppa. Tamam. Bak şurada bir boru var, gördünüz mü? Siyah bir boru. Şimdi bu boru, aha, yıldız parası tabii ki. Şimdi onu nasıl alacağız? Tabii ki dikkatli bir atlayış yapmamız lazım. Evet, böyle yapmayacaktık. Neyse aldık onu. Şimdi hoppala. Şimdi şurada kaydımızı alalım. Dur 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 dur. Hayır. O son anda. Hı, yıldız parası var orada. Şimdi şuradan soru işaretinden alalım şunu. Şu alevi çok fazla kullanmıyoruz ama şey olarak yani. Can olarak. Hadi be. Dur şöyle alacağız galiba. Alabildik. Hoppa. Hadi be. Oo. Şimdi. Hadi be. Oha, nasıl vurmadım? Şimdi. Oraya mavi düğme lazımmış. Aha, girdik. Peki efendim. Burası nereye gidiyor? Aha, gizli çıkışa gidiyor. Aha.
Boruya bu sefer ulaşabildik. Bak diğerki videodan daha iyi gidiyor. İki o videoyu koymamışım. Yani çok şükür. Tamam. Artık böyle her zaman böyle oynayacağım. Tamam. Bak bu düğmeyi de keşfettik. O zaman başka bir dünyaya daha keşfedebilir miyiz acaba? The Blue Switch Palace. Ee, mavi düğme yeri. Daha bulmadığımız bir sürü düğmeler var. Ha bunlar ne? Hmm. Ha, bunlar görünmez para dokunduğumuzda şey olacak. Demek ki P'ye bastığımızda da hepsi şeye dönecek. Hadi be dur. Hop alalım şunları. Aga be. Dur dur şunu alabilirim. Hoppa. Neyse alamadık. En azından bir can. Tamam biz düğmemize basalım. Aha bak. The Super Mario Bros. üçün çekiç atan kıyafeti. Belki oyun, o oyunu da bir gün oynarız değil mi? Hop şöyle düğmemize basalım. Tamam. Artık görünmez şeyler böyle dönüştü. Demek ki o aşağıdaki düğmeyi bulabileceğiz. Yani bulabileceğiz değil de dokunabileceğiz. Şimdi bunun gizli çıkışını da bulmuş olduk. Peki. Çok iyi çok iyi gidiyoruz. Şimdi en baştan başlattı ama ya. Ama bir soru işareti alalım. Peki hemen geçelim şuraları. Hoppala. Dikkatli atlayışlar yapmamız lazım. Oy geri dön geri dön. İyi bari ölmedik. Tamam şuradan hemen geçelim. Hoppa. Tamam şöyle kaydımızı aldık. Şuradan en azından puan verir. O da aşağı uçtu gitti. Peki iyi gidiyoruz şimdilik. İyi kaçtık. Hadi be. Olsun. O ne be?
Nasıl bir şeydi? Of, son anda. Bunlar ne böyle? Evet, sonuncuyu alabilecek miyiz? Alabiliriz. Artık galiba. Şöyle elektriğin geçmesini bekliyorum. Oo, aldık. üçte üç. Şöyle bir saniye. Şöyle güzel bir iş yapmamız lazım. Tamamdır. Tamam bak. Güzel başladık. Bu seviye iyiydi. Baksana doksan dokuz candan ta yetmiş altıya düştük. O kötü bölümde. Tamam, üçte üç olmuş oldu. Baksana daha bu seviyeyi geçemedik bile. Ne kadar kötü. Şimdi bu dönenler var burada. Bu dönenleri nasıl halledeceğiz? Ekran kovalıyor bu arada. Ama dondurucu. Peki efendim. Hmm. Sen don bakayım. Hadi bakalım. Tam bunlar yavaş yavaş patlıyormuş öyle. Aşağıdan da taşlar düşüyor. Aa, bunlar bile donuyormuş ya. Sen don bakayım. Hı hı, baksana bunu, bunu da dondurarak alırız. Güzel. Oho. Hadi be. Aga be. Tuş basmak. Bu sefer benim sorunum değil. Hadi mantar alalım da bize versin. Şey, dondurucu. Bak boşuna almamışız yani. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Oha, amma uçtu ha. Geber. Hop, bunları kaldırılmıyor da ha. Allah, uzaylı bölümler de güzelmiş ha. Tabii öbürkü bölümü görmüş olsaydınız hiç beğenmeyecektiniz. Neyse, o öbürkü bölümden daha fazla konuşmayalım. Tamam. Ha, sadece şunu donduralım ve hoppa şöyle atlayacağız. Tamam. Az önce tuşun azizliğine uğradık. Bir de kırılıp işlerine devam ediyorlar ha. Aga be, o parayı alabilirdim. Don bakayım. Hadi bye. Şimdi şu buraya da giriliyor, buraya da giriliyor olabilir ama yukarısı daha zor olduğu için oraya giriyoruz. Aha. Gizli bir yere geldik. Aha.
Topla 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 topla. Güzel güzel. Kaybettiğimiz bir canı aldık. Şimdi devam ediyoruz. Hızımızla. Şimdi şuradaki donduralım bunları. Tamam. Birinci yıldız parçasını aldık. Sırada ikinciyi bulmak var. Acaba nerede nerede? Oo, hadi bay bay. Hadi be. Hadi be ya. Gerçekten hadi be. Neyse sıkıntımız yok. Dondurucu gitti. Oha be. Vallahi üstten üstten geliyorlar. Kaç kaç kaç. Hoppa, iyi atladık. Tamam. Hmm. Peki şurada bir şey var mı diye bakabilir miyim? Yokmuş. Tam gidik. Bak bu bölüm daha eğlenceli oldu. Şuraya baktım. Bir şey yokmuş. Aha baksana şeyi kırdık ya. Şimdi. Hoppa. Aha. Alev çiçeği. Peki şu yukarı gidiliyor mu? Gidildi de çok da ihtiyacımız yokmuş. Şimdi. Bu alev çiçeğini pek kullanacak mıyız? Hiçbir fikrim yok. Ya da ku- kullanabiliriz. Aha bunları ittiriyor. Tamam. Siz gidin bakayım. Tam dondurucuyla donduruyorduk bunları. Şimdi ittiriyoruz. Daha iyi. Bak şöyle dikkatli bir atlayış. Hadi be. İşimiz zorlaştı. Neyse şöyle dikkatli atlayış. Lar. Bak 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 taşların arasından çıktı. Tamam tamam tamam. Hoppa. Peki. Şöyle dikkatli gideceğiz. Allah sevdim ben bu seviyeyi. Ama geçen bölüm olsaydı hiç sevmemiştim de neyse dur. Aha aşağıda bir boru var. Oraya nasıl gideceğiz? Yukarıda da bir boru var. Aha bir saniye. O taşlar çıktı çünkü o boruya gidilebiliyor artık. Tamam güzelmiş. Hı. Çok kötü mü yaptık? Hayır. Duvar çekilsin tamam. Allah. Oradan da duvar geliyor. Şuradan da geliyor.
Peki hemen şunu aldık ve üçte üç. Güzel. Şimdi şöyle dikkatli bir atlayış yaptık. Hmm. Allahu Ekber. Oo. Çok değişik bir atlayış yaptıktan sonra bu seviyeyi son bu sefer bitirdik. Bak bu bölümde bitirebildik. Tamam, artık konuşmayacağım o bölümde. Peki güzel oldu bu seviyeyi bitirmemiz ve oradan e, yarışma evine çıktık. O da ne? Oo, her tarafı açtık. Tamam. Demek ki burayı... Hayır. Geri git. Geriye. Yanlış yere gittik. Tamam şuraya. Niye gidemiyoruz oraya? Dur. Şuraya gidersin. Tamam. Challenge House G. Yarışma evi G. İnşallah çok da zorlu değildir. Bir şeyler kazanalım değil mi? Allah. Zorluymuş ha. Aldık onu. Hadi bitirebiliriz. Bitirebildik. Oo, çok iyi çok iyi. Son kaç saniye kaldı onu görmedim. Bak bir saniye kalmış. Oo, fır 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 fır. İki tane bedavaya fır fır kazandık. Harika. Bir de çekiç atan kazandık. Tam ihtiyacımız olduğunda tabii ki kullanırız. Progresiyet. Teşekkürler. Şimdi biz şu yukarıdan gideceğiz. Şu düğmeyi de keşfettik. Ha. Düğmeyi de keşfettiğimize göre bölüm bittikten sonra Yoshi'nin evine gideceğiz. Çünkü orada hani açılıyordu ya bir düğmeyi keşfettiğimizde bir şeyler. Tamam. Sırada yedinci dünyanın yedinci bölümü Star Haven. Hmm. Aha, bu dikenli. Ee, Spike Top mu deniyordu? Ne deniyordu? Hop, yer çekimi geri geldi. Tamam. Sıkıntı yok. Hop, burada çekiç atan geldi. Yeah. Tamam, o zaman sizleri şöyle şöyle fırlatacağız. Şunlar arka plan bu arada bak. Hop, sizi de işe yaraması bayağı iyi. Şu mega olanı da bir patlatalım. O ikisi de gitti. Hoppa, güzel güzel. Ha bak, şeyi keşfettiğimiz için artık şeye de gidebiliyoruz rahatlıkla yıldız parasına. Hop hop hop. Tamam.
Hı hı. Yanımızdaki olanları şöyle alalım. Peki efendim. Şöyle. Yok olun. Yok olun abi. Tamam. Burada bir şey yokmuş. O zaman sizleri kıralım. Ha, para varmış. Hop, bir can geldi. Tamam. Ha, bir tane daha çekiç atan geldi. Dur şimdi seni yedekte bırakalım. Az daha gidiyorduk. Hop hop hop. Oo, güzel gidiyoruz ha. Hop sen git. Nice. Şimdi kayıt yerimize geldik. Bir tane daha çekiç alalım. Aldık. Keşke bıraksa mıydım ya? Hep şöyle şöyle bırakıyoruz. Allah'a. Ha, Yoshi geldi, Yoshi geldi, Yoshi geldi. Geri geldi Yoshi hep be. İyi oldu bu da. Bak Yoshi'nin gelmesi de iyi. Hop hadi güle güle. Artık sizleri de şöyle şöyle. Aha. Aşağıdakini nasıl almalı? Ha, şöyle. Yoshi kaybolma, tamam mı? Daha direkt şöyle alsak şunları. Aga be. Neyse. Tam Yoshi'miz var artık. Hop şunu şöyle yutacağız. Bak bak bunların artık üstünden bile gidebiliyoruz. Tut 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 tut. Tamam, güvenli bir yere koysak. Tamam. Aha. Oha be. Ne oluyoruz? Koş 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 koş. Peki bir işimize yaramadı da neyse. Hoppa. Son anda. Aha, boru var. Peki şöyle girdik. Bu bizi nereye götürdü acaba? Aha, çekiç atan yeri geldi. Ama sizi şöyle de yutabilirim. O yüzden bizim için sıkıntı yok.
Tut tut. Vay canına be. Aha. Onu nasıl almalı? Şöyle.
I did it!
Ha, tamam. Hop, üçte üç oldu bile. Güzel. Şimdi bu da bitişe yolladı bizi. Güzel.
Oh yeah, Mario time!
Tamam. Yoshi de bize veda etti. O zaman bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Çünkü yirmi dakikayı aşıyor bir yandan. O yüzden diğerki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.